Arkadaşlar ben Alperen. Bugün sizlerle arkadaşlar gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Halil Söylemez'le gülmeme challenge'dayız arkadaşlar. Yanımda Furkan var arkadaşlar. Furkan'la Korkunç Mezar bir ve Korkunç Mezar ikiyi çektik. üç olmadı arkadaşlar. Ee, mezardaki küçük çocuk gitmiş arkadaşlar. O yüzden yapamadık artık. Ve ben de aklıma gülmeme challenge yapalım dedim ve sizinleyiz. Hadi başlayalım. Sesini açalım arkadaşlar.
Baba kalk kalk, deprem oluyor, kalk.
Ulan, ulan benim bunu. Ulan geldim sen nasıl geldin?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Arkadaşlar bu arada üç hakkımız var. üç hakkı sonra böyle üç kere gülerseniz yanıyorsunuz arkadaşlar.
Puh, şerefsiz. Ulan Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone altı Plus alır mısın?
Alperen şu anda en fazla kafamı göremiyordu.
iPhone altı Plus. Follow nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et, Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh, Allah. Ulan hadi kalk seni tiyatroya götür.
İkimizin de bir hakkı gitti arkadaşlar. İki hakkı kaldı.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız enteryüzler kesildi göt.
Ne? Ne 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 ne?
Baba
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şerefsiz senin altın ortasını sensin. Şerefsiz.
<laughs> Bir hakkımız kaldı.
Büyüktür.
Kaldı.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba Beats kulaklığım benim o ya. Bin lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
Bin lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. Bin lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı.
Oğlum bak kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Senin telefon.
Baba vallahi Cefer'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Şerefsiz Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun bana vur.
Baba Cevher onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan helal olsun aldatın ona ya.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sibilcan. Bak burada.
Oh! Direkt Allah senin belanı versin şerefsiz. Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin şerefsiz.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara kapat.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Bu arkadaştaydım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Ah siktir git. Gel. Allah senin belanı versin.
Böyle yıkılmıyor adam var ya. Çok ders çalıştım ya. Biraz takılayım.
Sen, sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı versin. Kalk siktir git, ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı. Ulan bu numarayı nasıl değiştirdin? Ulan Cüneyt hele bak.
Baba bir saniye. Kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Kalk siktir git, Allah sana belanı versin, bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet, Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsizler. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. yüz lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
yüz lira.
yüz lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git, senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı, bir de benimle dalga geçiyor. Puh, Allah seni alsın. Ulan tut tut.
Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Kalk siktir git, çok ben aç, ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Puh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın. Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Ya, bak oğlum. Ben kalk siktir git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin. Puh. O kırmızılar Türkiye mi? Ulan Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşımı yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Nereye götürdün?
Yemeğe.
Cehennemin dibine götür. Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu. Ulan Cüneyt beyaz futbol açana beyaz T V aç başlayacağım.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap. Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickbox'a gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkabak, Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın elimden. Komposta gidecek. Kompost ne? Ulan hele geyiğe ya.
Baba ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. yedi milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Puh, Allah sizi. Ulan Cevher buraya gel.
Efendim babiş?
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
Öyle hadi baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk. Abdest al. Allah senin belanı versin bu ağacı da. Bu yedi yüz elli milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum.
Kalk siktir git. Kalk kalk. Hortumu. Oğlum vallahi unuttum. Vallahi unuttum. Yemin ediyorum unuttum. Allah kur'an çarpsın. Bu yedi yüz elli milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Kalk siktir git Çetin eniştenden hortumu al. Allah senin belanı versin. Tuvaleti yıkayacağım. Kantar kasıyormuş. Olmazsa yüz kilo. Allah senin ben şu faturaya...
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktir git bu ara kabloyu eniştene ver gel. Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Allah seni alsın. Seni...
Ve bitti.
Sen de güldün, hayır.
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Ben de güldüm. İkimizin de hakkı bitti. Şimdi istediğimiz kadar gülebiliriz.
Bu nedir?
Snapchat baba.
Ya Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Baştan açmamız lazım.
Kalk siktir git ödevini yap. Beni millete reklam etme. Allah senin belanı versin. Burada bir tane vuracağım sana.
Hele kalk keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekliyorsun lan meçkanız nedir? Kalk siktiri git yemeğin altını yak senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Oh my god.
Kalk bu psikoloji öğret bana kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice'm ince çal. Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktiri git bu leğeni işlere bir gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin...
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da. Ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce gözüne don al, kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin.
Ve burada da bitiyor zaten.
Hayvan herif benim.
Ee, ve hadi görüşürüz.
Dur dur dur.
Sana, bana bak bana bak sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye bokumu. Allah senin belanı versin bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var seni doğuracağım o peçeteye.
Yüzde elliye var.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.